Peki başlayalım. Bütün bu deneyimlerim ve e, akademik çalışmalarım sonunda özellikle demokrasi, yönetim, siyaset konusunda bazı düşüncelerim var. Birçoklarını sizle paylaşmak isterim. Bunlardan bir tanesi, acaba gerçek anlamda demokrasi dünyada var mı? Sıkıntılar neler? Önümüzdeki dönemlerde dünyada demokrasi ne gibi problemler bekliyor? Geçtiğimiz dönemlerden ne gibi dersler çıkarılabilir? Onları sizlerle paylaşmak isterim. Aslında demokrasi bildiğiniz gibi daha eski Yunanlılardan beri halkın egemenliği anlamında kullanılan, halkın kendi kendini yönetmesi anlamında kullanılan bir terminoloji. Ancak hiç düşündünüz mü? Dünyada gerçek demokrasi nerede var? Bugün demokratik dediğimiz ülkelerin birçoğunda kadınlar çok yakın tarihlere kadar seçim haklarını kullanamıyorlardı. Soyadlarını kullanamıyorlardı. Birçok insan oy verme hakkından yoksundu. Hala çok demokratik dediğimiz ülkelerde seçime katılım oranı yüzde ellilerde bile değil. Mesela bir ülkede Avrupa Birliği'nden çıkma çıkmama kararı yüzde elliye yakın civarda bir katılımla, bir oylamayla yüzde elli bir oyun çıkalım demesiyle bir karar alınabiliyor. Şimdi bakacak olursanız aşağı yukarı yetmiş seksen milyonluk bir ülkede otuz beş milyon, kırk milyon diyelim seçmen var. kırk milyonun yirmi milyonu seçime katılıyor, oy veriyor. Bu kırk milyonun yirmi bir milyonu çıkalım diyor. Yani yetmiş milyonluk bir ülkeyi yirmi milyonluk bir, yirmi bir milyonluk bir oyla karara yöneltiyorsunuz. Bu bir demokrasi mi acaba? Tartışınca halkın egemenliği dediğimiz demokrasi ve çoğunlukla da dünyada temsili demokrasi var. Aslında bu bir tiyatral demokrasiden ileri gidemiyor. Yani bir halkın egemenliği tiyatrosu oynanıyor dünyada ama gerçekten halkın egemenliği diye bir şey söz konusu değil. Halkın egemen olduğunu çok büyük kitlelere savunan ve sosyalist olduğunu ortaya koyan birçok ülkede de gerçekten demokrasi yok. Örneğin aşağı yukarı yetmiş seksen yıl çok ciddi sosyalizmin bir temsilcisi olduğunu savunan Rusya'yı alacak olursak Stalin dönemini mesela, İlk komünizmin ortaya çıkmasından sonra halk egemenliği, bir proleter egemenliği olarak ortaya çıkan Rusya'ya mesela Holodomor, Stalin'in çok önemli bir soykırımıdır. Milyonlarca Ukraynalı Holodomor altında soykırıma uğramıştır. Milyonlarca Baltık ülkesinden muhalif görüşteki insan Sibirya'ya ölüme gönderilmiştir. Örneğin Çin. Çin'in halk egemenliği dediği dönemlerde milyonlarca Çinli açlıktan ölmüştür. Çünkü Mao'nun politikaları sonucunda e, üretimden büyük kayıplar verilmiştir ve açlıktan insanlar ölmüştür. Birçok insan sürgünde ölmüştür. Birçok insan hapishanelerde ölmüştür. Başka ülkelere de bakabiliriz. Yani çok demokratik dediğimiz İngiltere'ye bakalım.
İsviçre'ye bakalım. Mesela İsviçre'de kadınların seçme hakkı acaba kaç yılında kabul edilmiştir? E, İngiltere demokrasinin beşiği olarak bilinir, hala kraliyet vardır. Gerçek bir demokrasi dünya yüzünde çok rastlanan bir şey değil. Biliyorsunuz Freedom House bir vakıftır. Amerika'da bir vakıf ve dünyadaki özgürlükler, demokratik ülkelerin sınıflamasını yapar. Özgür olmayan ülkeleri hepsini sıralar. Bu vakfın yaptığı sıralamaya göre dünyada demokrasi yayılıyor aslında. Bundan bir otuz kırk yıl önceye bakacak olursanız dünyadaki hür olan, demokratik olan ülkelerin yüzdesinin arttığını görürsünüz. Ama gerçek demokrasi artıyor mu acaba? Bunu demokrasiyi tanımlamamızla da ilgili seçimin olması demokrasiyi göstermez. Örneğin Hitler seçimle gelmiştir. Birçok ülkede aslında demokrasiyi yıkan liderler seçimle gelmişlerdir. Demek ki seçimler demokrasi, gerçek demokrasi demek için yeterli değil. Birçok siyaset bilimci, sosyolog gerçek demokrasi aslında sadece seçimlerle tanımlamaz. Seçimlerin hür, eşit, adil olması, sonuçların herkesi bağlaması ve oy verenlerin yönetime doğrudan müdahalesi, doğrudan katılımıyla tarifler. Bunun altında birçok şey vardır. Mesela halkına karşı güç kullanılmaması, asimetrik güç olmaması, herkesin eğitime eşit ulaşabilmesi, sağlığa eşit ulaşabilmesi, söz sahibi olabilmesi, muhalefetin istediği gibi fikirlerini açıkça beyan etmesi, bundan dolayı bir zarar görmeyeceğinden emin olması gibi bazı sınıflamalar var. Bütün bunların ol- olabileceği bir demokrasi aslında gerçek bir demokrasidir. Bunun haricindeki demokrasiler aslında bir sahne demokrasisidir. Yani sadece ismi demokrasi olup sahnelenen bir demokrasidir. Gerçek bir yaşanan demokrasi değildir. Bunlara tabii birçok siyaset bilimci değişik isimler koymaktadır. Benim de kullandığım bir tabir var. Tabii benim bir tarafım doktor olduğu için tıpla sosyal bilimleri bir arada düşününce ben bunlara pseudo demokrasiler diyorum. Hastalıkların bazı benzerleri vardır. Yani hastalığın gerçek şekli yoktur ama taklit eder. Yalancı hastalıklar vardır. Bunlara pseudo denir. Ben de demokrasileri aslında, demokrasilerin birçoğuna tabii yani maalesef çoğunlukla sergilenen bu demokrasilere pseudo demokrasiler diyorum. Pseudo demokrasileri çok iyi tanımlamak lazım. Şimdi dünyadaki halk, birçok insan şöyle bir ikilemin içinde bırakılıyor. Hani demokrasi olsun da çok iyi demokrasi arkadan gelir. Yani gerçek demokrasi durumu, konumu kalitesiz de olsa bir demokrasi olsun da ondan sonra yavaş yavaş bunu geliştiririz. Mesela şöyle, diktatörlük mü, kalitesiz demokrasi mi diye bir ikilem içine bırakılabilir. Böyle bir ikilem mantık hatasıdır. İki tane olumsuz arasında bir insan seçim yapmaya zorlanamaz. Aslında şunu demek lazım. İlla ve mutlaka kaliteli bir demokrasi. Bunun için çalışmamız lazım. Bunun için neler yapılması lazım? Yani hangi adımlardan sonra gerçek kaliteli bir demokrasiye ulaş, ulaşılabilir? Mesela parlamenter sistem demokratikleşme için, demokratizasyon için önemli bir adım mıdır? Evet, önemli bir adımdır.
Peki şu son günlerde mesela özellikle ülkemizde konuşulan güçlendirilmiş demokrasi sizce önemli bir demokratik adım mıdır? Bence değildir. Demokrasi hiçbir şeyin güçlendirilmişine tahammül edemez. Herkesin kendi yerinde olması gerekir. Güçlendirilmiş bir demokrasi, güçlendirilmiş bir parlamento aslında parlamentonun da dengede tutulmasını sağlayan diğer güçleri güçsüz yapar. Bu doğru değildir demokrasi için. Demokrasi için kuvvetler ayrımı veya ben onu daha çok kuvvetler koordinasyonu olarak değerlendiriyorum. Mesela yargının kendi görevini yapabilecek pozisyonda olması lazım. Bağımsız olması lazım. Yasamanın kendi görevini, yasama görevini bağımsız yapması lazım. Yürütmenin görevini bağımsız yerine getirmesi lazım. Bütün bunlara bakınca aslında güçlendirilmiş bir parlamento sistemi tıkayabilir. Bugün içinde bulunduğumuz yönetim sistemini nasıl ve ne şekilde daha demokratik bir hale getirebiliriz, daha iyileştirebiliriz? Aslında parlamentoya ne kadar çok, ne kadar değişik, ne kadar çeşitli fikirlerle insanlar girerse o kadar çeşitlilik ve güçlülük olur. Bu iyi bir şey. O kadar çok fikir tartışılır. O kadar çok partinin olması bence sağlıklı bir şeydir. Eğer herhangi bir parti Türkiye'de bir tek milletvekili çıkarabilecek kadar oy alırsa o milletvekilini çıkarmalıdır. Yani barajın aslında bir tek milletvekili çıkarabilecek kadar olması gerekir. Diyelim ki altı yüz bin seçmen var, oy kullanma yetkisi olan ve altı yüz milletvekili çıkaracağız. Demek ki her bin oy bir milletvekili ediyor. Her bin oy alan parti bir milletvekili çıkarmalıdır Türkiye'de. Bunu Kuantum Politika'da kitabımda ayrıntısıyla yazdım. Peki burada sıkıntı ne? Çok parti olursa hiç kimse birbiriyle anlaşamayıp ne kanun çıkarılabilir ne başka bir karar alınabilir diyeceksiniz. Ama şöyle, aslında bugün içinde bulunduğumuz Cumhurbaşkanlığı sistemi de bu parlamenter sistemin, yani benim bahsettiğim çoklu partili parlamenter sistemin çok önemli bir sigortası olacaktır. Nasıl? İki defa parlamento eğer belli bir fikirde anlaşamazsa o zaman Cumhurbaşkanı kendi uygun gördüğü kararı verir, kanun çıkartır, onaylar veya reddeder. Yani bugünkü sistem işler aynı zamanda. Ama parlamentoya da çok önemli iki hak verilmektedir. Hatta üç hak da verilebilir. Eğer üç hakta da parlamento üzerine düşen konsensusu sağlayamazsa zaten bir kişinin, ki onu da halk seçiyor, bir kişinin karar verme yetkisi kaçınılmazdır. Böylelikle ülkemizde hem konsensusun önemi ortaya çıkar, hem çoklu fikirliğin önemi ortaya çıkar. Ne kadar çok fikir olursa o kadar iyidir. Ne kadar renklilik olursa o kadar sağlıklı kararlar alınacağı inancındayım.